Tarihin en ilginç yasaklarını duymaya hazır mısınız? Osmanlı'nın öyle bir padişahı vardı ki, onun döneminde kahve içmek bile başınıza dert açabilirdi. Karşınızda Sultan dördüncü. Murat. Bağdat Fatihi olarak bilinse de, onu tarihe kazıyan bir diğer özelliği de akıl almaz yasaklarıydı. Düşünün, akşam arkadaşlarınızla bir kahve içip sohbet edeceksiniz ama o da ne? Yasak. dördüncü. Murat, kahvehanelerin fitne yuvası olduğunu düşünüyordu. Üstelik sadece kahve değil, tütün ve alkol de tamamen yasaklanmıştı. Ama en ilginci neydi biliyor musunuz? Padişah tebdili kıyafet, yani kılık değiştirerek geceleri İstanbul sokaklarında bizzat denetim yapıyordu. Yasağa uymayanları kendi elleriyle cezalandırdığı bile rivayet edilir. Peki bu yasakların sebebi neydi? Disiplini sağlamak, devlet otoritesini güçlendirmek ve en önemlisi de Büyük İstanbul yangınlarının önüne geçmek. Çünkü o dönemde birçok yangın mangallardan ve tütün közlerinden çıkıyordu. Bu tarz tarihi bilgileri seviyorsanız videoyu beğenmeyi, kaydetmeyi ve daha fazlası için beni takip etmeyi unutmayın.